Duaun cemilun minel Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'den güzel bir dua. Ellezî halakani fehuve yehdîn. Beni yaratan ve bana doğru yol gösteren O'dur. Vellezî huve yut'imuni ve yesqîn. Beni yedirip içiren O'dur. Ve izâ maridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Vellezî yumituni thumme yuhyin. Beni öldürüp sonra diriltecek olan O'dur. Vellezî atma'u en yağfire li hatî'eti yevmeddîn. Hesap gününde hatalarımı bağışlayacağını umduğumda yine O'dur. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Rabbim bana doğru karar verme yeteneği bahşet ve beni salihlerin arasına kat. Ve cealli lisane sıdkın fil ahirin. Ve bana gelecek nesillerin içerisinde güzel bir şekilde anılmayı nasip et. Ve cealni min veraseti cennetin naim. Ve beni nimetlerle dolu naim cennetinin varislerinden kıl. Ve la tuhzini yevme yub'athun. Yevme la yenfe'u malu ve la benun. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Allah'a selim bir kalp ile gelenlerin dışında malın ve çocukların kişiye fayda sağlayamayacağı gün, yani diriliş gününde beni rezil etme, utandırma. Allahümme amin.